İtirazım var kardeşim benim ya. Bana niye çıkmıyor? Gerçekten benim artık itirazım var. Ben elimden gelen her şeyi yaptım ama bu kadro bir üst seviyeye gitmiyor ya. Ben anlamıyorum. Bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, Easter GamersTv ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Efendim dediğim gibi itirazım var. İtirazımın sebebini ben hemen sizlere izah edeceğim. Ya şimdi biliyorsunuz FIFA'da gündem yılın oyuncuları, Team of the Year, Team of the Year açıklandı, yılın oyuncuları açıklandı. Bu oyuncular paketler içerisinde oyuna dahil oldular. Ve paketler içerisinde oyuna dahil olmalarıyla birlikte bu oyuncuların birçoğunu insanlar paketlerden çıkartmaya çalışıyorlar. Hani artık SBC'lerden, Squad Builder'lardan yaptıkları işte kadrolardan elde edilen paketleri saklıyorlar ya da FUT Champions'tan kazandıkları paketleri saklıyorlar ya da paket satın aldılar vesaire derken paket açarak bir şekilde bu oyuncuları çıkartmaya gayretindeler. Yılın takımını biliyorsunuz geçtiğimiz videolarda da bahsettik. Efsane isimler Van Dijk'ından De Bruyne, De Bruyne'den 12. adam Messi'sine, 12. adam diyorum çünkü taraftarlar seçti onu, izleyenler seçti. Mbappe'sinden Ronaldo'suna, Ronaldo'sundan Van Dijk'ına, Van Dijk'ından vesairesine kadar bir sürü isim var. Haliyle birisini çıkarmak istiyor gönül. Bu gönül birini istiyor ama bir tanesi bile gelmedi be kardeşim. Gelmedi. Gelmeyince de böyle bakıyoruz. Şeye çok üzülüyorum. Maça giriyorum. Rakibimde Team of the Year oyuncusu var. Böyleyim. Bana çıkmıyor hocam. Çıkmıyor. İnşallah çıkmasını da diliyorum. Bu hafta sonu FUT Champions vardı. FUT Champions'la birlikte hani belli başlı ödüller kazanıldı haliyle. Elimde 3 tane paket var. Öncelikle bu 3 tane paketi açacağım. Bu 3 paketi açtıktan sonra yolumuza devam edeceğiz. Nadir karışık oyuncu paketi varmış. Yok mu şu paketten adam gibi bir şey çıkarmamız şansına? Bir walkout be. Haydi. Hadi bir walkout. Yok. Yok abi. Cırt. Cırt o geldi gene. Yok. Biz maçımızı yapalım. Biz heyecanımızı maçta yaşayabilen insanlarız. Oradan devam edeceğiz ama adettendir şu paketlerimizi bir açalım. Bir de biliyorsunuz arkadaşlar oyun içerisinde isterseniz ücret ödeyerek FIFA Points satın alabiliyor ve aldığınız FIFA Points'leri paket açarak içerisinden oyun çıkarabiliyorsunuz. Siz de derseniz ki ben FIFA Points satın almak istiyorum. Nereden alacağım? Aşağıdaki açıklama kısmındaki linkten hem FIFA 21'i indirebileceğiniz bir link bulabileceksiniz hem de FIFA Points açabileceğiniz linki, daha doğrusu FIFA Points alabileceğiniz linki bulabileceksiniz sevgili dostlarım. Hop, yok abi. 3 paket, 3'ü de cırt. Demek ki pakette kaybettik, maçta kazanacağız. Bugün amacımız taraftarımıza keyifli bir galibiyeti yaşatmak. Biliyorsunuz bizim amacımız Division 1'e gitmek. Division 1'e gitme yolunda takımımızla büyük bir mücadele sergiliyoruz. Ve bugün Division Rivals'ta da bu mücadeleye ne yapacağız?
En büyük heyecanımızı, içimizdeki en büyük heyecanı takımımızın oyununa yansıtarak bunu gerçekleştirmeye çalışacağız. Şimdi Ederson yerine ben bugün De Gea'yı tercih edeceğim. Niye onu kulübe gönderdim hiç fikrim yok. Ama şöyle yapayım hızlıdan. Takımımıza yeni bir isim katıldı. Gencecik yaşında. Alex Ferguson onu ilk gördüğünde bu çocuk alacak, yürüyecek, bu çocuk çok güzel yerlere gelecek dediği Cristiano Ronaldo'nun daha eski dönemlerini bizlere hatırlatan bir kartı var oyunda. Şu anda bunu bir görev olarak yerine getirebiliyorsunuz. Oyundaki görevlerde 3 tane görevi var Cristiano Ronaldo'nun. Bu görevi yaptığınızda yaklaşık 150 ile 190 bin FIFA coins ile o topladığınız sarı altınlar var ya, FIFA coins ile birlikte Ronaldo'yu açabiliyorsunuz. Ronaldo'yu paketten çıkarabiliyorsunuz. Ben bunu yaptım. Bu görevleri biraz araştırdım. Tabii ki hem Portekiz olması hem de İtalyan bir kulüpte oynuyor olmasından dolayı benim kadromu çok uygun değil. Ama elde bulunsun dedim. Yani Ronaldo'dur en nihayetinde. Son dakikada maçı çevirir. Maçın ikinci yarısında falan Moura'nın yerine oyunu alıyorum. Keyifli oluyor. Vuruyor, yapıyor bir şeyler. Elinden geleni ardına koymuyor benim güzel kardeşim. O yüzden bugün ikinci yarıda Ronaldo'muz da var. Yani takımımızda Cristiano Ronaldo yok dedirtmeyiz artık. Var. O da var. Hedefim bundan sonra asıl Ronaldo'yu, gerçek Ronaldo'yu çıkartmak. Haydi bakalım. O zaman tek yürek olduk. Ne yapıyoruz? Bu maçı almayı oynuyoruz ya. Bu maçı alıyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım.
Hello everyone and welcome. What we can't complain about today is the weather.
Gündüzün, gökyüzünün parlak ve berrak olduğu bir günde Drogba'lı rakibi Easter'oğulları karşısında mücadeleye başladı.
Absolutely perfect playing conditions. My name is Derek Ray, and joining me in the commentary position is former Arsenal and England fullback Lee Dixon. And on the menu for you is a division rivals game.
Drogba'yı ben de çok istiyorum ya. Gerçekten bu takımda görmek istediğim isim ya.
Every reason to believe this will be exciting, Lee.
İleride iyi bir Drogba çok güzel iş yapar bizim takımda.
Excited, Derek. Really looking forward to this game.
Cristiano Ronaldo diyorum.
Come on, bring it on.
Ronaldinho ile birlikte. Lucas Moura bu arada. Etkili geliyoruz. Lucas Moura. Bak içeri verdi pası. Ermin son golle başladık.
There it is, and so the ideal start.
Bu taraftarın sevdiği şeyle başladık. Golle başladık. Ermin Son. Bu adamın da yılın takımı kadrosunda olmasını çok istiyordum ama Messi'yi seçti.
The Black Cats get things restarted. Can they wipe out that last goal?
Taraftarlar, izleyenler Messi'yi seçti. Sonuma yılın kadrosu başka bahara kaldı.
Son.
Lucas Moura şimdi hızlı başlayan Easter'oğulları bu rüzgarı estirmeye devam edecek gibi.
And scope for them to produce something exciting. Sadio Mane in the middle.
Güzel orta. Mane orada ulaşamadı, yetişemedi topa.
Didier Drogba.
Drogba, Semedo araya girdi. Aman çocuklar, aman Drogba.
Firing it towards goal.
Drogba <laughs> ileride ne kaleciyle karşı karşıya kalmasını isteriz ne de onun ileride topla buluşmasını.
Simple for the keeper, dealing with that long-range effort.
Hocam Ronaldinho düştü, yok mu bir faul?
Working really well as a team, and he's through here.
Derken bak lafımın üstüne.
Well, the chance looked to be on, but found himself offside.
Ha, offside'miş. Daha lafımın üstüne ya. Buluşmasın adam dediğim anda.
Alan.
Alan. Oynadın oğlum. Ronaldinho çok güzel. Şöyle bir baktın aşağı, Mane'yi gördün.
Able to set up the chance.
Mane gittin oğlum. Mane gittin oğlum.
Sadio Mane!
Mane gittin oğlum. Ah.
Oh, powerful effort, close.
Vur oradan Urfa'ya döndür topu ya. O nasıl vuruş? Yani falso verdir, döndür Urfa'ya doğru.
At at bana at. Ağzıma at topu.
Attacking possibilities for the Black Cats.
Drogba, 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 Drogba.
This could be the equaliser.
Daha demin konuştuk bunu.
And it is the equaliser.
Daha demin konuştuk.
Well now, that could be a huge turning point in this game.
Bana da lazım ya. Bizim kadromuza çok yakışır be.
They carry the momentum.
Nasıl yaparız arkadaşlar? 91 santrafor kartı.
So a level contest, 1-1.
Şu kart gerçekten bizde iş yapar ya. Ben böyle adamlar istiyorum abi. Benim öyle şey Gullit'te mulitte gözüm yok. Vallahi yok. Ben Figo'yu istiyorum. Bu adamı istiyorum. Ben böyle bir kadro istiyorum ya.
Alan. Now Son.
Ama 280 bin param var oyunda. Ne yapalım? İstiyorum yani. İstemek sonuçta bedava.
Good work to regain possession.
İstemek bedava ama alabilmek değil. <laughs>
Son. And a chance to whip it in here.
Son sol kanattan etkili geliyor rakip. Aman çocuklar, Drogba'yı, Pogba'yı orada topla buluşturmayalım.
Just wanted to get it out of there.
Lucas çok güzel döndün oğlum. Yürüdün. Yürüdün Lucas. Çok güzel bak. Kaçıyor. Koreli kardeşin kaçıyor. Koreli Moreli fena iş yapıyor ileride ama adamı topla buluşturamıyorsunuz.
Possession.
Rivaldo mu?
Rivaldo.
Bak sen. Rivaldo denildiğinde hep Barcelona'da oynadığı zamanlarda Rüştü'ye attığı bir frikik golü vardır.
Now Bellerin. Bernardo Silva.
O aklıma geliyor. Hiç unutmam.
On to Drogba.
Bence Rüştü de onu hiçbir zaman unutamıyordur hayatı boyunca. Unutmaz dediğim anlarından bir tanesidir.
Taken away from Son.
Rivaldo ne frikik atardı be.
Rivaldo. Good looking cross.
Derken oy!
Great chance with that header, but he sent it wide of the post.
İki efsane ismin işbirliği az kalsın kalede golü buldurtuyordu bize.
Quite easy to head that one over the bar. This time he just gets his angles wrong, just past the post.
Kalede golü görmemize sebebiyet verecekti. Drogba, aman çocuklar kaçırmayın onu aradan.
Drogba.
Alderweireld iyi girdi araya.
Possession given away.
Güzel pas Mane'ye. Mane şimdi Ronaldinho.
Ronaldinho.
Ronaldinho son.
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 Well, the defending not the best here.
Ermin Son. Oh, Alisson.
Fine stop. Son.
Semedo. Alan.
Alan.
Lucas.
Lucas with it.
Verdi pasını. Ronaldinho.
Ronaldinho.
Beklenmedik anlarda beklenmedik işler yapabilen isim. Lucas'a şimdi.
Oh, he's through here.
Lucas. Alan. Gol ama offside.
Dive, it's in. Well, the goal will not stand. It is offside.
Bayrak kalktı alan için. Aslında alanı atmamıştım ya.
Yeah, good football there, but just straight offside.
Sonra alttaki adamı atmıştım ama alan aldı şimdi.
And cut out by Conte. How many times do we say that?
Son.
Son.
Ermin Son.
Excellent vision.
Offside yok.
Son.
Çok güzel paslaşmalar.
Now Conte.
Mane.
A real defensive commitment there.
Ah be Mane oğlum. Benim FIFA'da belli hatalarım var. Yani hata demeyeyim, bir eksikliğim var. Zaten savunma yapamıyorum. Eyvallah. Hani onu anladık. İkinci bir eksiğim ulan savunma yapamıyorsun. Bari ileride topu ayağında çok tutma.
Credit to them for winning back possession.
Yani neyin şovu bu? Ronaldinho.
This attack looks highly promising.
Ronaldinho.
Ronaldinho!
Ay bayılıyorum bu plaselerine ya senin.
Oh, a good diving save.
Kral. Gerçekten.
And now the delivery.
Well, he failed to get it away properly.
Ülkene başbakan olacak adamsın.
To deal with the threat.
Bernardo. Erminson. Erminson.
And nobody there to pick him up in the centre.
Son pası Drogba. Drogba aldı, yumuşattı, dokundu.
That is a majestic goal! Volleyed home with precision and style.
Şovunu yaptı, bıraktı köşeye Didier Drogba.
Superbly done.
Drogba atınca üzülemiyorum da ya. Öyle de bir adam.
Well, here's the replay.
Atınca üzülemiyordu insan.
It's a really dangerous ball into the penalty area. And from there, the soft cushion volley is an absolute dream.
Şükür tabii kadromuz gerçekten güzel.
I love this goal.
Easter değil yani. Güzel kadro.
The visitors have totally controlled possession, but after that, it's been disappointing.
Hepsi birbirinden güzel insanlar da işte hani
I'd like to see them use those wide areas around the defence, get round them as opposed to trying to go through the middle.
bir hani. Hani anladınız o haniyi siz anladınız. Alan çok güzelsin oğlum.
Can they trouble the opposition this time?
Ronaldinho. Ronaldinho!
Well, the post got in the way.
İşte bunlardan söz ediyorum. İşte bunlardan söz ediyorum. Öyle vuruşları var ki kralın.
Well, Derek, I thought that was all level, but you can't get any closer than that.
Tüyler diken diken oldu yemin ediyorum. Biz geri dönüşleri seven bir kulübüz. Ne maçları 3-0'dan 4-3'ler, 4-2'lerden 5-4'ler aldığımız çok maç var.
Son. Dangerous ball. Aware of the threat, solving the problem.
Haydi çocuklar. Lucas ne yapıyorsun? Azıcık kafanı kaldırarak ya. Ne oldu, başına güneş mi geçti ya?
Giving the ball to the opposition that time.
Lucas çok güzel döndü rakibini aldı.
Might be perfectly set up for the counter-attack, you know.
Pazara gönderdi, getirdi bir de. Götürdü getirdi yani.
Son.
Erminson verdi. Mane.
Firing it towards goal. And he's done it!
Mane!
Parity again! A magnificent game unfolding.
Bu plase işini yapıyoruz biz. Mane! Ne vurdu ama ne vurdu.
Once again, the sides are level.
Son günlerde hiç hiç etkili değildi takımda.
It's a kaleidoscope of shifting emotions.
Hiç sesini duyamıyor. Onu efsane hareketlerini hiç göremiyorduk.
Showing a real will to win the ball.
Şeytanın bacağını kırıverdi vallahi. Aa, alan nasıl almazsın onu? Ah be alanım be. Üstten kaçıyor adam. Kaçırma onu.
Promising looking ball.
Kaçırma onu. Yedin onu Zuma. Zuma yedin onu. Aman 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 Drogba'nın önüne aman.
Speculative ball forward to the near post.
Top düşürtmeyin abi.
Great block. A chance then for the respective managers to address their charges.
İlk yarı Easter 2. Drogba ve takım arkadaşları Scotland FC 2.
It is half-time here.
Yani Scotland FC diyorum. Sign United'mış. Olur olur. Scotland Sign United. Scotland FC. Ben Scotland FC diyeceğim onlara.
The teams are ready to have a go at each other again as the second half commences.
İskoçya ruhunu yaşatmaya çalışan bir ekip. Yavaştan Cristiano Ronaldo hocasından aldığı talimatla ısınmaya başladı hemen.
There to win it back.
İlerleyen dakikalarda Cristiano Ronaldo'yu da oyunda görebiliriz.
Drogba. Can he do it to take the lead?
De Gea kaleye geçti. İlk maçta kalesinde 2 gol gördü. Şimdi Ronaldinho dönemedi. Ah.
Bernardo Silva.
Sambacı orada bir dönse neler neler olacak.
That's a pass of high quality.
Drogba'nın önüne böyle toplar düşürmeyin. Yapmayın çocuklar, yapmayın. Ellerinizle veriyorsunuz. Delirtirsiniz insanı ya. Yani şurada cinnet geçireceğim, üstüm başımı parçalayacağım şimdi. Ya bu nasıl gol yemek ya? Gir Ronaldo gir. Ronaldo gir Allah aşkına ya. Yani gerçekten insanı delirtirsiniz ya burada. Çileden çıkarırsınız. Bu neymiş bu? Bu nasıl savunma? Aldılar. Topu böyle süslediler.
Well, I'm sure you want to see this again.
Yemin ediyorum.
Where is everybody?
Hazırlığını yaptılar.
The defenders nowhere to be seen.
Al abi sizindir paketlediler, verdiler önlerine ya.
It's an open goal.
Pogba'nın önüne hayatın en kolay golünü atması için topu verdiler.
Neutrals are getting their money's worth.
Yapmayın çocuklar ya. Ya biz sizi o kadar ateşte çevirdik ya.
3-2 in this match.
Hatalarınızdan ders alın dedik. Vallahi siz gebertirim la. Oynayın oğlum şunu oynayın ya.
Opportunity in the wide area.
Mane şimdi. Mane ortası sona doğru gelmedi.
That's an effective cross aimed at the back post.
Kante verdi.
Foiling them effectively.
Eriksen sever oraları.
Attempted.
Eriksen. Ulan sağ ayağıyla sever ama ya.
Well, body in the way. Clears it away.
Sol değil de sağ ayağıyla sever diye biliyorum Eriksen'i ben. Gerçi futbolcu değil mi kardeşim? Bu iki ayağıyla da vuracak ya. Böyle sağ sol lüksüm var baba. Drogba'ya baksan al dolaştır getir ya.
Stones. Bellerin. Oh, big chance.
Dersi bisikletle tur atıyor.
Fantastic defending. Let's see if it helps the opposition.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Kalk hocam. Kalk.
And the keeper there to catch it under no real pressure.
Güzel. Şuradan oynadın seri. Ona değil de işte. Çok güzel. Aman aman aman.
Oh, that's a really good authoritative tackle.
Hector Bellerin. Mane'nin orada hareket edebilmesini engellemek için elinden geleni yapıyor.
Throw in here. And a clear foul, but the referee letting the play flow.
Eriksen. Ronaldinho verdi pasını Heung-min Son. Son. Sondan Ronaldinho'ya. Ronaldinho güzel bir plase denemesi olmadı.
Wonderful block.
Eriksen.
Has eyes for It wasn't far away from the target, Lee.
Eriksen.
No, it was decent.
Ulan neler kaçıyor neler ya.
Really, really decent chance for the lad.
Bugün neler kaçıyor.
They'll keep pushing away to try and get that equaliser.
And we're inside the final 30 minutes.
Biliyorsunuz ben arka planda FIFA'da
And offside it is.
şeyleri yapıyorum arkadaşlar. Hani kritik maçları bu videolara bırakıyorum.
The hosts are struggling in terms of possession, but to their credit, they've been absolutely blistering on the counter-attack.
Hani division atlayacağımız ya da bir division'dan bir başka division'a yükselmek için önemli puan alacağımız maçlardan bir tanesi bu.
They just sit back, hit you on the break, and it's really working for this team.
The referee correctly decided to play advantage.
Hani ben her ne kadar bu ayki maçlarını tamamlamış olsam da gerçi puan kazanamıyorum ama hani benim için kritik, benim için hani arka arkaya galibiyet serisinin bozulmadığı bir mücadele.
A foul it most certainly was. Free kick given. This could square the game.
Neredeyse 5 ya da 6 maçtır maç kaybetmediğim bir güzel bir seri oluşturduk.
Able to get his body in the way.
Şu an bu seriyi bozmak istemiyorum şurada gözlerinizin önünde.
Mane.
6 maçlık ya da 7 maçlık olması lazım. Yenilmezlik serisi bozulmasın.
It looks promising. Oh, tremendous block.
Mane vurdu. Top önünde kaldı. Mane tekrar. Mane yine vurdu.
Mane!
And no problems whatsoever for the goalkeeper.
Alisson da kaldı. Etten duvar ördü savunma. Geçit vermiyorlar bize. Zaten büyük ihtimal bir sonraki videomuz ya FUT Champions'taki önemli bir maçımızdan gelecek ya da Division atlayacağımız yine kritik mücadelelerden birisinden gelecek.
Son. Played into the centre. Struggled to get it away properly. Salah. Oh, great defending. And breaking at pace with menace.
Son Mane kaçtı.
He just needs to remain icy cool.
Mane. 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 Mane.
Can he finish?
Mane. Abi dışarı çık, niye oraya veriyorsun?
A very timely interception.
Artık ver şu pası ya. Şu topla bir vedalaşın abi artık. Şu topla bir artık yollarınızı ayırın.
Well, it's come down to the final 20 minutes here.
Anlıyorum seviyorsunuz, ayağınıza cuk oturuyor falan. Şunu bir bırakın lan. Ronaldinho. Son.
Son.
Sondan Ronaldo'ya doğru. Cristiano Ronaldo. Geldim hocam, buradayım.
Can they square the game?
Golleri atmak için hazırım demiştin.
And still danger here.
Ama niye atmıyorsun be Ronaldo'm? Ama niye atmıyorsun be?
Well, they can bring it out now. Eriksen.
Ronaldo yine.
Cristiano Ronaldo.
Ronaldo, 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 Ronaldo.
And it's Ronaldo.
Ah artık şunu at artık.
And denied by the keeper. Impressive.
At artık kral, at. At kral ol ya.
Played into the centre of the box. It didn't happen for them.
Semedo.
Alex Telles.
Teres.
And Cristiano Ronaldo waiting.
Orta. Ronaldo'ya doğru. Ah.
And the defender takes care of business. And taken away from Salah.
Muhammed Salah.
And Mohamed Salah now.
Çok tehlikeli.
It's there for him.
Rivaldo, Drogba.
A goal!
4'ü yedik.
How about that? He's put it away to make it a hat-trick.
Büyük hayal kırıklığı, büyük hüzün. Gerçekten yakışmadı.
Well, here's the replay. That pullback cross is so hard to defend against. And then from there, the keeper had little chance. 2 on 1, left completely exposed, and it made for a simple finish in the end.
Ronaldo, Cristiano Ronaldo diyorum. Ronaldinho hapşurdu, iyi yaşasın ya. Ya Ronaldo çok kritik goller kaçırdım be kral be. Ronaldo.
It needs an accurate cross.
Ronaldo iyi götürdü.
So deflection, and they can get ready for the corner kick routine.
Köşe vuruşu Easter'oğullarının. Orta geldi.
And now the delivery.
Mane vuracak mı? Mane vuramadı.
Well, clattered away.
Rivaldo şimdi topa koşuyor. Kaç yaşında adam şu topa koşuyor. Zoom'a bakıyor ya.
Andrew Robertson.
İnsan ceddinden utanır lan.
Now Son.
Atan yaşında adamsın. Deden yaşında adam Rivaldo ya.
Now for Pogba. Good looking cross.
Pogba'nın ortası Drogba'ya gelmedi abi. Gerçekten Drogba gibi bir adam lazım bana ileride ya. Diri bir adam lazım yani. Bana diri diri golcü lazım ileride.
Pogba.
Mesela Shevchenko falan nasıldır acaba?
It did look on for them, but not to be.
Her türlü Drogba ya.
Bernardo Silva. He must finish.
Aslında Sneijder'de varsa ki Sneijder hani futbolu bıraktı diye biliyorum.
Well, a badly timed run, just a fraction offside.
Varsa bir şekilde bir kartı Sneijder Drogba ikilisini, o Galatasaray günlerini yeniden canlandıracak bir şeyler yapmak lazım aslında.
Poor attempt at a pass, really.
Oh, they've lost it.
Ronaldo.
Ronaldo.
Ronaldo arkada.
Son in the centre.
Son oy.
They've cut into the lead. It's not settled yet.
Erminson o kadar güzel vurdu ki. Hani belki galibiyeti getiren, belki beraberliği getiren bir gol değil ama çok güzel bir gol.
Well, here's the replay, and it's a lovely ball into the box. And bang, it doesn't need a second invitation. Beautiful strike to finish.
Bu dakikalarda çok maç çevirdik.
Well, how about this?
Aldığımız son dakika toplarıyla.
4-3.
Haydi çocuklar, bir baskı. Haydi son bir baskı.
Well, if you're wondering about added time, 2 minutes it'll be.
2 dakikalık uzatma var. Erminson şimdi sol kanattan geliyor.
He has time to play it over.
Ortası Drogba.
Gives it a go. Oh, that is a majestic goal!
Fişimizi çekti.
Volleyed home with precision and style.
Allah'a emanet diyoruz arkadaşlar.
Superbly done.
Allah'a emanet diyoruz. Gerçekten sinirliyim. Gerçekten moralim bozuk. Gerçekten bana kart çıkmıyor. Gerçekten bu oyuncular beni delirtecek. Ben delireceğim artık. Vallahi ben delireceğim yani.
Well, here's the replay, Derek. I love a ball into the box.
Atmıyorlar, atamıyorlar, attıramıyorlar.
You know that. It's a beauty. And the timing to get this spot on.
Yiyorlar, yediriyorlar.
Yes, it needs a bit of luck, but boy, does it need skill as well.
Yiyene bakıyorlar ya. İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz.
It's a brilliant goal.
Yani ben daha ne diyeyim ya? Ben daha ne diyeyim?
Mane.
Maçı neyi durdurmaya çalışıyorsam ben de artık.
And that will be all for this game anyway. And defeat for the visitors.
Gerçekten bir sonraki videonun girişinde kavga
Lee, what did you make of it?
Yeah, they really struggled to get to grips with this game, to be honest.
var. Haberiniz olsun. Bu takımla konuşulacak. Belli ki bu takımla konuşulacak abi.
Starting midfield for me, always seems second to the ball, and then too many mistakes at the back has cost them.
Başka dilden anlamıyor bunlar. İzlediğiniz için sonsuz teşekkürler. Cinnet dolu bir 20 dakikanın sonuna geldik.
Poor performance overall.
Aşağıdaki açıklamalar ve yorumlar kısmındaki linkten FIFA'ya ve FIFA Points'e ulaşmak için gerekli linkleri göreceksiniz efendim. EA'ye bu videoya olan desteklerinden dolayı sonsuz teşekkürler. Didier Drogba efsane oynadı. Ronaldo o efsanelik karşısına baktı. Üzdü bizi. Bakalım bir sonraki bölümde neler olacak. Division 1'e gitme çabalarımız ne noktada, nasıl ilerleyecek, nasıl şekillenecek hep birlikte göreceğiz. Sağ olun, var olun.
There it is, and just the ideal start.